Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir durun. Bir tane oyun oyun yükledim. Oyunun adı da Bendy in Nightmarerun. Şimdi arkadaşlar oyuna başlayalım. Tamam, oyuna başladık. Ve arkadaşlar bir durun. Ve arkadaşlar ben bu oyunu oynuyorum. Arkadaşlar bana canavar, canavar geliyor. Hayır. Arkadaşlar olayı ben <coughs> Arkadaşlar olay aslında size söyleyeyim mi? Bak şu eleman var ya, bak bu eleman aslında kabussundan kaçmasınıza yardım eden bir oyundur. Al bakalım. Oy. Çok iyi verdi, tamam. Hayır. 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 <laughs> Aa, bakın bakın bakın. Arkadaşlar bunların adı da pastırma. Yani çorba. Hayır. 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 <laughs> Aga lan. Kaç. Arkadaşlar tekrar başladım. Boş arkadaşlar oyun bayağı da eski. Yani size söyleyeyim. Geliyor. Abiniz geliyor. Ya arkadaşım benden ne istiyorsun ya? Hayır. Hay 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 hay. Hayır diyorum. Gelme. Kaç tane atıyorsun lan? Arkadaşlar bunu da canavara atacağız. Yo. Oğlum atılsana. Ne bağırıyorsun ya? Koskocaman bir şeysin. Abimiz bizi dövmek istiyor. Oğlum çok iyi lan. Adamı boga, buga soktum. Ne istiyorsun lan? Aha öldürdüm. Bu kadar kolay mıydı lan? Oha. Oğlum ben bu kadar kolay olduğunu bilmiyordum. Lan bu kadar kolay mıydı? Oğlum cidden bu kadar kolay mıydı lan? Neyse. Arkadaşlar burada da bölümlerimiz var. Ya arkadaşlar ben bunu ben bunu oynadım. Ben de Wild City Plank. Burada da ikinci bölümümüz var. Ben de Death and Taxi. Burada da arkadaşlar diyor ki yani aslında denilen şey şey. Yani arkadaşlar ben de ben de tahtalarda yürüyor. Ben de yine e, ölüm taksisi. Burada da arkadaşlar Çorba çok kötü. Ama arkadaşlar bir sorun var. Yani sadece bak su ikisini oynayabiliyoruz. Yani bunu da nasıl oynayacağımızı sorur, sorursanız açılmıyor. Evet. Yani aslında oyunda diyor ki ben time right five years launch for uh, episodes has on more released as future updates. Yani arkadaşlar bu aslında güncellemede yüklenecekmiş ama arkadaşlar oyun bayağı eski olduğu için maalesef güncelleme olmayacak oyuna. Yani uzun beri böyle kalacak. Ve arkadaşlar bu oyun eskiden vardı. Yani oyunda bir tane daha boss, boss vardı ama benim dediğim çok eski. Bu oyunu oynayanlar hata veriyor. Ve arkadaşlar ikinci bölümümüze geçtik. Hadi. Ben de. Geliyor mu? Aa geldi. Hayır. Abi, abi ben sorry. Türkçe bilmem. Aa, aa, hayır. Oğlum adam yemeklerimi yiyor. Yemesene lan. Aç gözlü. Pastırma. Pastırmaları yeme. Pastırmaları yeme. Yeme. Oğlum senin pastırma yemen çok saçma. Çünkü oğlum arabasın lan. Senin benzin yemen lazım. Hayır. Aga lan sağ edit. Hayır. Gitsin lan. Oğlum oyun resmi bug oldu. Neyse. Ya. Hayır. Ha. Hayır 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 hayır. Geliyorlar. Gelin. Ah. Ah. Oğlum. Neyse arkadaşlar benim hile, ben de hile olduğu için ben ben ölmüyorum. Ama aslında arkadaşlar buralar çok zor, size söyleyeyim. Geldi, gördüm. Gördüm yine biraz. Gördüm. Sizi görmüşsünüzdür belki. Hayır. Artık kalkanım var. Bu arkadaşlar burada hile. Bak şimdi de bak hızlı hızlı atmaya başladı şerefsiz. Oğlum şerefsiz. Şerefsiz misin lan? Gözüne al şunu. Şunu da gözüne al. Şunu da gözüne al. Hayır. Oh, atmadı, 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 atmadı. Ah, tamam, tamam, tamam. Oğlum sinek geldi lan. Sinek bir git lan. Oğlum sinek geldi. Tamam. Artına ölürüm. Yani çünkü bir bende hile var. Bir de oğlum daha kötüsü. Yapayım. Geliyor galiba. Zaten gelmesi lazım.
Oğlum bak ya nasıl geliyor? Geliyor. Gelir, gelir, gelir. Ultra gücünü kullanıyor. Hayır. Oğlum. Pastırma. Pastırmalara ne yaptın? Kalkını alsaydın be. Oğlum. Öl, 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 öl. Hayır, hayır, hayır. Oğlum Allah'ın bunun tadına. Şunun da bir tadına bak. Şunun da. Şunun da bir bak. Hayır. Ah, ah, tamam, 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 tamam. Al lan. Oh be, sonunda. Oğlum çok iyi lan. Öyle yani. Yani diğer diğer bölüm oynamama, oynamamamıza rağmen bence oyun güzel lan. Ama yani yani beta sürümü yani beta. Maalesef bunu demek zorundaydım ben de. Oğlum bak şu arkası bak şu eskiden tanıyanlar bir adı da ben de yeniler artık yuh derim. Yani tanımıyorsanız yuh derim. Hayır. Gelme host. Host. Emeksiz. Emeksiz canavar. Adam da yani en azından diğerkinden daha da iyi. Hayır. Canavar nasıl bir şey atıyor? Hayır. Geliyordu. Ah! Oğlum ne yapıyorsun lan? Host! Host! Ayı öldürdüm. Oha! Oğlum. Oyuna buga soktum. Oğlum çok kolay lan ez. Oğlum ben aslında aklımda hep ölürdüm. Ya bu sefer ikili atmadan öldük. Oğlum çok iyi lan. Kazandık gitti. Şunu da oynayalım. Hadi ya. Oğlum şunu niye oynayamıyoruz ya? Çok kötü. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer arkadaşlar bu oyunun arkadaşlar eğer bak bu oyunun bu kısmını oynamamızı oynamamı istiyorsanız hem de hileyle like atıp abone olun. Görüşürüz.